Afyonkarahisar Sultandağı ilçesi Yeşilçiftlik kasabasından ben Mehmet Durmaz. Kiraz üreticisiyim. Bölgemizde şu anda devletimizden Allah razı olsun Doğancık Göleti yapıldı. Doğancık Göleti yapılmadan önce bölgemizde bizim kiraz ağaçlarımız, vişne ağaçlarımız salma sulamayla yapılıyor. Bu salma sulama dağdaki karlar, sular eridi bittikten sonra Ağustos ayında bir damla su kalmıyordu. Devletimiz bize bu projeyi yaptıktan sonra biz burada e, damlama sulamaya geçtik. Bu damlama sulamada burada çıkışımız var parselde. Parselden çıkışımızda bahçemizde damlama dağılıyor. Burada görmüş olduğunuz gübre tankıyla da biz burada bu sene beş kere falan bir damlama gübresi uygulaması yaptık. Yani bu e, göletin bize avantajı şu şekilde oldu. Az suyla çok güzel meyve yetiştirdik biz. Şimdi gördüğümüz gibi bu kirazlar bu damlamayla ilgili kalitesini yaptı. Bakın su içtiği için kirazların da renkleri ve albenileri güzel oldu. Şimdi biz kiraz hasatını yapıyoruz. Burası önceden dağ suyla sulandığı zamanlarda ki biz kiraz hasatına başlamadan önce bir veya iki kere su anca tutabiliyorduk. Çünkü sıralama su olduğu için herkese su zamanında denk gelmiyordu. Şimdi bu şekilde gölette su açıldığı zamanlar aynı anda Doğancık olsun, Yeşilçiftlik kasaba olsun sularımız akıyor. Kiraz hasadımız başladı. Kiraz hasadımızdaki e, bizim önceliğimiz Doğancık Göleti'ne borçluyuz. Doğancık Göleti ile beraber e, damlamalarımız akıyor. O damlamaya göre de biz burada güzel bir kiraz e, hasadı yapıyoruz. Bu göleti bize vesile olmasında planlamaya projeye alan Devlet Su İşleri on sekizinci Bölge Müdürlüğümüze, Devlet Su İşleri Genel Müdürlüğümüze, Tarım ve Orman Bakanımıza, Afyon Sultandağı Yeşillik kasabasından şükranlarımızı arz ediyorum. Su varsa hayat var.